dört x on nokta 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 bırakmışız. Sayı dizisinde onuncu terim kaçtır? Bu problemi farklı şekilde çözebiliriz. Burada bir sayı dizisinden bahsettiği için sayılar arasındaki oran hep birbirine eşit olması lazım. Yani ortak farkın birbirine eşit olması lazım. Dolayısıyla ben buradaki x'in eşitini şöyle bulabilirim. X eşittir dört artı on bölü iki olur. Öyleyse x'in değeri x eşittir yedi olur. Şimdi bir sayı dizisinden bahsediyoruz. Biz x yerine yedi yazdığımız zaman dört, yedi, on. Aradaki fark hep üç geçecek. Öyleyse sayı dizimizi yazabilirim. dört, yedi, on. Bundan sonra gelecek olan sayı on üçtür. on üç. Bir sonraki on altı. Bir sonraki devam edersek işte on dokuz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz bir. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bizden istenen sayımız otuz birdir. Bu bizim birinci metodumuz olsun. Birinci yol olsun. Farklı şekillerde de biz bu soruyu çözebiliriz. İkinci metodumuza yazalım. İkinci yolda diyelim buraya. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi e, son terim. Son terimi şu anda biz ne olduğunu bilem-, bilemiyoruz. Bize son terimi soruyor. Öyleyse ben son terime k diyeyim. Yani dört, x, on böyle devam etsin. onuncu terimimiz k gibi bir sayı olsun. Bizden k'yı istemiş olsun. Şimdi bakıyoruz buradaki aradaki ortak farkımız kaçtı? üç olduğunu bir önceki çözümde söylemiştim. Öyleyse son terimden ilk terimi çıkaracağız. K eksi dört. Son terim eksi ilk terim bölü ortak farkımız üç artı bir. Bunun ne olmasını istiyoruz? onuncu terim olmasını istiyoruz. Eşittir on diyebilirim. Buradan k eksi dört artı üç bölü üç eşittir on eşitliğini elde ederiz. K eksi bir gelir. K eksi bir eşittir üç ile onu çarparız otuz olur. Buradan istediğimiz onuncu terim k eşittir otuz bir olur. Bu da ikinci metot olsun. Bir farklı metotla daha çözelim. Dizilerin genel terimini veren formülümüz A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R idi. Burada A N dediğim şey onuncu terim. N yerine on yazıyorum. Eşittir A biri olduğu gibi yazarım. Artı. Yine N yerine on yazıyoruz. on eksi bir. Buradaki R ifadesi ortak farktır. Şimdi artık ben A onu buluyorum. A bir bize kaç vermiş? dört vermiş. dört artı ondan bir çıkar dokuz kalır. R ortak farkımızdı. üçer üçer büyüyordu. Buraya da üç yazıyorum. dört artı dokuz ile üçü çarptık yirmi yedi olur. dört ile yirmi yedi topladık yine otuz biri bulabiliriz.